Yolda aracıyla ilerlerken film sahnelerini aratmayan o ana tanık oldu. Gözlerinin önünde meteor düştü. Karadeniz semalarındaki meteor hem korkuttu hem de ilginç görüntüler oluşturdu.
Oo, bu neydi lan?
Gökyüzünde böyle bir şey parıldadı ve hani patladı gibi oldu. Bilim kurgu filmlerinde de alışık olduğumuz sahnelerden biri gibiydi.
Dev bir ışık hüzmesi karanlığı yardı. Gökyüzü bir anda aydınlandı.
Patladı ve kayboldu. Her tarafta böyle büyük bir flaş patlamış gibiydi.
Dün akşam saatleriydi. Atmosfere giren meteor Karadeniz'den böyle izlendi. Trabzonlu Şevki Anıl Koyun aracıyla ilerlerken o anlara tanıklık etti.
Oo, bu neydi lan?
2-3 gün önce araç kamerasını tanıttık, arabaya taktık. Bugün işte 2-3 saat önce de o araç kamerası sayesinde görüntüyü elde ettik yani. Böyle bir güzel bir tesadüf oldu.
Meteor atmosfere girdikten saniyeler sonra yanarak bilinmeyen bir noktaya düştü.